Her birimizin bir maişet derdi vardır, geçim derdi vardır. Ama bu hususta sebeplere sarılacağız. Fakat onun akabinde de duaya sarılacağız. Duayla birlikte Mevla'dan isteyeceğiz. Er-rızku alallah. Rızık Allah'ın üzerindedir. Ondan talep edeceğiz. Bununla ilgili olarak bir hadis-i şerif okuyoruz. An Ebi Hureyre radıyallahu teala an. Kâle dehale, girdi recülün bir adam ala ehlihi, ailesinin yanına. Dışarıdan geldi. Evine girdi. Felemma ra gördü ma bihim minel haceti. Baktı ki ev halkı ailesinde ihtiyaç halinde. Yemek yok, yiyecek yok, sıkıntıda halini anladı, evin hali, durumu. Yani yemek yok. Adam çıktı araziye, dışarıya. Niye? E, rızık aramaya. Rızık aramaya. E bugün de biz de işte çalışmaya gidiyoruz, rızık aramaya gidiyoruz. Ama ne yapmalıyız? Evet, sebebe sarılacağız. Adam evde bir şey yok. Bakayım bir şey bulup çalışıp bir şey getirebilir miyim niyetiyle beriye, yani karaya, araziye çıktı. Felemma ra'et, görünce imraetuhu, hanımı. Bak hanım da böyle olmalı, akıllı olmalı. Evde ama kocasına bak nasıl destek oluyor. Bu durumu görünce, yani kocam dışarı çıktı maişet için, ev geçimlik için, bir şeyle tedarik etmek için. Bu durumu görünce kâmet, kalktı ilerraha, oradaki evin içindeki değirmeni aldı. Un öğüten değirmeni hazırladı. İtikada bak. Kocam bir şey getirecek, un getirecek, öğüteceğim. Değirmeni hazırladı. Fevellaatha, evet, onu yerleştirdi yerine, tandıra doğru gitti. Tandırı yaktı, tandırı tutuşturdu. Bak daha henüz bir şey yok ha, itikada bakar mısın? Çünkü rızkı alallah, Allah verecek. Tandırı da hazırladı. Sümme kalet. Sonra dedi ki kadın, sebepler hazır. Adam rızık aramaya. E, rızık kimden? Allah'tan verecek. Ve kalet, dedi ki kadın, Allahümme rızukna. Ya Rabbi, ben değirmeni hazırladım. Unu öğütecek. Ondan sonra tandırı yaktım. Ekmek pişirecek. Kocam da aramaya, rızık aramaya çıktı. Bizlere Ya Rabbi rızık ver dedi. Bu kadar. Allahümme rızukna. Hadis-i şerif. Dedi. Fenezaret. Bir de kadın baktı ki fizel cefnetu, çanak, tekne, hamur teknesi kad imtelet, doldu. Allah Allah. Doldu. Hamur. Kale ve zehebet ile tennur. Yani Ebu Hureyre diyor. Tandıra doğru koştu. Baktı burada büyük bir keramet. Allah rızıklandırır. Evet. Sebepler sarıl. Mevla bak ne duası kabul oldu. Tandıra doğru gitti kadın. Fevecethu mumtelen. Baktı ki tandırı et dolu. Tandırı et pişiyor. Ebu Hureyre diyor ki feracaat zevcu. Koca döndü. Geri geldi evine. Kale dedi ki esabtum ba'di şeyen. Ya hanım ben bir şey bulamadım. Rızık aramaya çıktım ama sen acaba bir şey bulabildin mi? Var mı bir şey? Benden sonra.
Kâlet kadın imretu naam evet var dedi. Men Rabbina, Rabbimizden dedi. Rabbimizden dedi. Bize gönderdi. Kâme ile raha, adam değirmene doğru koştu. Onu baktı hakikaten dolu. Ekmek var. Tandırda et var. Allah Allah. Fe zükire zâlike linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu durum Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme anlatıldı. Ama adam tandırdan ekmeği, eti aldı. Tandırı söndürdü. Değirmeni de kaldırdı. Tamam dedi, rızık bulduk dedi. Kaldırdı. Ve bu durum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e anlatınca kâle Efendimiz buyurdu ki ema dikkat edin innehu levlem yerfe'ha, eğer o tandırı ve değirmeni yerinden kaldırmasaydı lem tezel devam edecekti. Tedur ilâ kıyame. Kıyamete kadar o değirmen un öğütecekti. Tandırda et pişirecekti. Allah Allah. Ya ha, bu kadar yeter dedin. Bak Mevla kesti onu. Demek ki yani peki biz sebebe sarılıyoruz ama duayı terk ediyoruz. Ya Rabbi eşim e, rızık aramaya çıktı. Onu merzuk eyle. Bize rızık ver. Allah'tan istesek Mevla ne bereketler verecek ya. Ne bereket? Sen dükkanı kapatamıyorsun. Yani ha, müşteri gelmez diye. Ya Mevla Teala Hazretleri gönderecek neler? Allah Teala bu yakini cümlemize ihsan eylesin inşallah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.